Hayvanlar alemindeki en tuhaf uyku alışkanlıklarını hiç merak ettiniz mi? Hazırsanız sizi çok şaşırtacak bilgilere dalıyoruz. Mesela o devasa boylarıyla zürafaları düşünelim. Günde sadece otuz dakika uyuduklarını biliyor muydunuz? Evet, yanlış duymadınız, sadece yarım saat. Bu kısacık şekerleme, onları avcılardan korumak için geliştirdikleri bir adaptasyon. Peki ya okyanusların korkulu rüyası köpek balıkları? Onlar uyurken bile yüzmeye devam ederler. Beyinlerinin bir yarısını dinlendirirken diğer yarısıyla hareket etmeye ve nefes almaya devam ederler. Ne kadar inanılmaz değil mi? Denizlerin en sevimli canlılarından olan su samurları ise uyurken birbirlerinden ayrılmamak için el ele tutuşur. Bu sevimli davranış akıntıyla sürüklenmelerini engeller. Hayvanların bu ilginç uyku düzenleri doğanın ne kadar çeşitli ve akıllıca tasarımlandığını bir kez daha gösteriyor. Daha fazlasını öğrenmek için kanalımı takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.